Merhaba arkadaşlar.
Gel.
Zeynep ve Yusuf T V kanalına hoş geldiniz. Öncelikle kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve videolarımızı izlemeyi unutmayın lütfen. Bugün oyun hamurundan şekiller yapıyoruz yine.
Ama
Ama misafirlerimiz var.
değil mi?
Kim var? Aksolotlarımız burada ve Limon burada. Limon, gel buraya yanımıza.
Erkekler. Ben de yanında ben bize yapmadım bakın.
Evet, canlı yayınımızda pizza yapmıştı Zeynep. Yaptığı pizzayı gösterelim. Pembiş pembiş, üzerinde peynirli olan bir pizza. Kime yaptın onu Zeynep?
Ama bana.
Limona mı yaptın?
Ama bir de anne yarım Betty'den bunu.
Evet.
Erkek evveliden bunu.
Güneşe, pırıltıya, dumana. Bir de limona, değil mi?
Evet.
Arkadaşlar güneş, pırıltı ve duman orada.
Anne. Anne.
Efendim, sen de dinozorlu dondurma mı yaptın?
Anne var. Evet.
Çok güzel olmuş, ellerine sağlık.
Bunu bunu yamanı
Gösterelim yakından. Limon, hayır, o hamurları yeme.
ben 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 bunu yamanı yaptım.
Gösterelim yakından. Ha, yemiyormuş, oynuyormuş. Limona mı yaptın dondurmayı? Sarı? Dondurma yapmışsın sarı sarı.
Anne bak anne anne yiyecekti ben
Yiyecek gibi yapıyor değil mi?
anne bak yiyor değil sürüyor.
Evet.
Anne yiyor değil kırıyor.
Limon da geziyor bugün masamızda. Pık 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 pık.
Diye. Anne bu anne bunu nereye doyayım?
Gel bakalım buraya. Bak o şimdi ondan oynuyor. Akvaryumla da oynuyor. Bu limon ne kadar yaramaz olmuş.
Anne bunu buraya koyayım mı?
Hayır, oraya koyma. Sen bana ver.
Yok buraya koyayım.
Ay, bana güvenmiyor. Dondurmanı bana güvenmiyor musun?
Anne bana bunu yapar mısın?
Ben sana nasıl fırın yapayım? Pizzayı fırına mı atacaksın?
Evet.
Senin ellerin çok sıcak. Ellerini birleştir, pizzayı içinde tut. Pişsin.
Ama bak.
Bakayım. Evet, sıcak. Pizzayı elinde pişir bakalım.
Anne avucumun içinde mi?
Evet.
Ben pişiyor.
Anne. Pişiyor mu?
Anne benim.
Derecesini ayarlamayı unutma.
Ben bunun elimde derelesi yoktu.
<laughs> Yok mu?
Evet.
Dur ben ayarlayayım derecesini. Çık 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 çık. Ayarladım. Limon, sen ne yapıyorsun?
Ben de derelisini yapayım. Şuradan bir tane alayım bir başa.
Derece mi yapacaksın?
Evet elime.
Anne, anne ben, ben doğumumu yaptım.
Şuradan şöyle şuraya.
Aa, hem beyaz hem sarı dinozorlu dondurma. Yusuf, sen neler yapmışsın öyle? Çok güzel. Ellerine sağlık.
Anne bak delelet işte burada.
Ve nedeni, ve nedeni bunu yaptım. Üç tanesini de
Hmm. Bir dakika arkadaşlar, fırının derecesini ayarlıyorum. Ayarladım. Dikkat et, elin yanmasın.
Niye?
E, fırın.
Bu ne bu ne?
Fırın. Derecesi fırın, pizzayı pişiriyorsun.
Ben işte.
Pişti mi?
Şimdi bir kapatalım şöyle.
Evet, kapat. Şimdi göster pizzanı.
Anne, anne bozdum anne yanlışlıkla oldu.
O fırını bozdu. Göster bakalım pizzan pişti mi?
Pişti.
Bakalım Zeynep'in pizzası pişti. Eline sağlık şefim.
Anne şun işte bunun içinde <laughs> yaptaydı bunları.
Ha evet, o da olabilirdi. Bak şöyle yap o zaman. Bunu böyle alta koyalım. Sonra pizzayı kaldır buraya. Bunu da üstüne kapatalım. Şimdi pişiyor.
Annen Allah'ını unuttun mu?
Kenarlarına gerek yok bence.
Hmm, bekle, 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 bekle.
Bekleyelim. Ama onun derecesini yapmadın.
<laughs> Ben şöyle yapayım. Şöyle, şuradan şöyle. Bak anne ben burayı delik açmadım. O da lezzet olsun.
Evet. Ha, tamam, sen bekliyor musun?
Bekleyelim.
Ben de o zaman aksolot ve limona bakayım. Limon ne yapıyorsun tıkır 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 tıkır?
Yemek yiyor.
Aksolotların yanına geçmeye çalışıyor belki de.
Bak ben nesne duracağım onu
Aa, renkli dondurma. Bir tarafı beyaz, bir tarafı pembe. Sarı da var. Çok güzel olmuş.
Ama dedi.
Öbürleri orada.
Ama onu ettim.
Limon, ne yaptın?
Bekleyelim. Dur.
Ne oldu? Pişmedi mi daha?
Pişmedi.
E hadi ama acıktık. Ha, bana vermeyecektin zaten değil mi?
Verecektim.
Verecek miydin? Ama sadece güneş, pırıltı, duman ve limonu saydın.
Ya ama tabakta. Ama tabaklarda ne olsun biliyor musun?
Bunların kapakları mı olsun?
Evet.
Yusuf ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Habire böyle hamur çeviriyorsun. Sen ne yapıyorsun burada?
Anne.
Seni döverim limon. Seni döverim, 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 döverim.
Anne. Şunun da parmağını açar mısın?
Bak burada var zaten. Yeterli bence iki tane.
Ay.
Tamam al.
Limon ne yaptın? Ne yaptın limon?
Limon ne yaptın? Ne yaptın? Bak. Aha. Ne yaptı?
Al, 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 al.
Ay ay ne oldu? <laughs> Elini çek elini.
Anne tabaklar. Anne bundan neler miydin?
Hangisinden vereyim?
Bundan.
Bundan mı vereyim? Ah. Pişti mi? Bekliyoruz artık.
İşte.
Aa, sonunda pizza yiyeceğiz.
Anne, anne.
Ben de yapıyorum.
Limon geldi.
Limon geldi.
Anne de bu, bu nerede diyecektim. Anne şunlardan al bir. Limon.
Fırını mı ben alayım? Tamam, fırını ben alıyorum. Evet.
Şimdi. Anne annesinden.
Limon. Bunlarla oynama.
Anne annesinden böleyim.
Bilmem, sen bilirsin.
Um, şu pembeyi al, alacağım.
Tamam.
Anne şu, bu kadar yeter mi anne bana?
Yeter yeter. Şu kadarcık olsun yeter. Küçücük minnacık. Bizim minnak horozumuz gibi.
Arkadaşlar bak ben
Arkadaşlar. Yusuf yine yaptı bir şeyler.
de ben
Anne al bakalım.
Alayım bakalım. Teşekkür ederim.
Anne, anne, anne limon bir yak yeşil ya, onu yeşil yapacağım.
Pizzamı aldım. Tamam. Çok da yeşil değil de neyse, beyaz daha uygundu sanki.
Anne üstünde be- beyaz da var.
Evet. Tamam. Limon bu da senin.
Al limon.
Afiyet olsun. Ay hemen yemek geldi. Şaşkın seni şaşkın. Hemen yemeğe geldi.
Anne yedi bile.
Yedi bile.
Ama bak anne şunu da yedi.
Yemiyor annem, atıyor geri. Hadi aksolotlara da bir parça ver. Onlar beraber yerler.
Tamam.
anne
Anne atlalıklar dükük ya.
Evet.
Onları dükük vereceğim. Bak bu kadardık.
Tamam. Tamam.
Aynı aynı oğlutumuz gibi.
Tamam.
Anne anne yedim mi bile?
Minnak horozumuz.
Anne, ben yedim bile mi? <laughs>
Ee, yok ben yemedim daha. Ver bana aksolotlarımıza.
Alın bakalım.
Aksolotlarımıza da aldık. Aksolotlar size pizza getirdim.
Ama bu yalası da benim oldu da.
Sen mi yiyeceksin onda? Limon hala burada.
Ba bana, bana.
Aa, Yusuf'u unuttun.
Anne onun içinde bir neye?
Bunu verebilirsin Yusuf'a. Pembeyi Yusuf da çok seviyor. Al anneciğim, bu da senin. Ben seninle beraber yerim Zeynep.
Tamam yemeyeceğim.
Hayır, o zaman niye istedin bana niye yok diye. Hadi o zaman.
An, an ben anne ben bardakları da döküldüm.
Bakayım. Heh. Bardaklara da ne yapacaksın?
Onları da şirek.
Onları da içecek mi yapacaksın?
anne bana bundan ya almadın.
Neyden yapayım?
Anne, anne bana
Bundan.
Sarıdan mı?
şundan verir misin? Bundan. Bir de böyle yedim.
Yusuf bir an gerçekten yiyeceğiz sandı. Şaşar, şaşırdım mı şaşırmadım.
Bu.
Çünkü Yusuf bu. Ağzı hiç boş durmuyor ki maşallah.
Ha, yiyormuş gibi yapıyormuş.
Anne yok. Bozdu.
Yok anneciğim, ha yiyormuş gibi yapıyorsun değil mi?
Yok.
Gerçekte yenmez biliyorsun.
Bana yapıyorum.
Yuvan bu deli.
Hangisinden istiyordun Yusuf? Bundan mı? Hangisinden istiyordun?
Yuvan yemeğini unutmasana.
Evet. Bunu bunu
Adana day.
Ha, ondan mı?
bundan.
Tamam, bunu bunu.
Anne.
Bunu, ay korktum bir an.
Anne dana da day. Anne ama bunlar
Çay mı getirdin? <gasps> En sev- sen söylesene en sevdiğim, ben senin gibi diyemiyorum.
Efediye.
Söyle bakayım.
Efediye.
En sevdiğim.
Anne ama onları on, onu balıkları da kirlettim.
Tamam. Limonu eline alır mısın?
Balık. Niye? Şöyle yavaştan.
Evet arkadaşlar, videomuzu burada bitiriyoruz. Kapanışımızı da limonla yapıyoruz.
Dıdıklıyor beni, dıdıklıyor, dıdıklıyor.
<laughs> Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bir de dil, bir de dile basmayı.
Videolarımızı izlemeyi de unutmayın.
Yuvan da görüşürüz.
Görüşürüz.
Dana.